Benim için çok faydası oldu Alper Özellikle metronomla çalışma, o ritmi hissedip oynamak ee, çok faydalı oldu benim için. Şimdi bu akşam bir minik koreografimiz olacak. Toplamalı adım, iki tane toplamalı adım yapacağız. Ondan sonra öne dört tane sık adım, dört kere sık adım çıkacağız. Önde yine iki toplamalı adım, arkaya dört düz adım. Attık adımı topladık, hemen sağla sık adım açacağız. 1 2 3 dört. Bir, dört, bir, iki, üç, dört. Küçük, sek, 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 sek. Teşekkür ederiz hocam. Çok güzel oldu. teşekkür teşekkürler. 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 Çok teşekkürler. Çok iyi